Sporumuza hayırlı olsun. Emre kardeşimiz daha önce bildiğimiz, takip ettiğimiz bir arkadaşımız. Hocamızın vermiş olduğu rapor doğrultusunda kendisiyle görüştük. Her konuda anlaştık. Turgutlu'muza ve Turgutlu sporumuza tekrar hayırlı uğurlu olur inşallah.
Evet Emre, sen neler söyleyeceksin? Memleketine geldin sayılır.
Memleketime geldim. Manisalıyım. Manisa Turgutlu. Çok mutluyum öncelikle onu söyleyeyim. 3-4 senedir zaten sürekli Turgutluspor'la ismimiz anılıyordu. Basında çıkıyordu. Ama bir türlü nasip olmuyordu. Bu sene nasipmiş. Her konuda anlaştık. Ben de çok mutluyum. İnşallah bu sene Turgutluspor'un yeri burası değil. Hep beraber çok çalışarak BTT 1. Lig'e çıkmak için çok uğraşacağız. Mutluyum. Çok güzel bir ortam var. Yönetici abilerimiz olsun, başkanımız olsun, abi kardeş gibi hepsi. İnşallah her iki tarafa da hayırlı olur.
Allah utandırmasın.